Şurada hepimiz emekliyiz. Hepimiz birbirimizin gözüne bakıyoruz kim çay söyleyecek diye. Bakın çok derin bir yoksulluk yaşıyor bu ülke. 14,5 zaten açıklanan mevcut enflasyondan doğan fark, zam değil bu. Anlatabiliyor muyum? Bize lütuf sunmuyorlar yani. Bu bizim hak ettiğimiz kazancımız. Bize verilen bir zam falan yok. Kimseyi kandırmasınlar.
Allah razı olsun mu bizim milletvekillerinden? Yeterlisi oğlum ya. Köşeyi döndük. Köşeyi döndük. Bu artık morarttı bunlar. Keşke şimdiye kadar bunlara oy vermeseydim.
Emeklilerin durumu vahim. Ya emekliye devlet yardımcı olması lazım ama maalesef şu anda görünen durum fecaat. 2025 yılı çok daha kötü geçecek emekliler için.
Bu olmaması lazım ama yani devletin şeysi bu.
Memnunuz abi.
14.500 yeterli olur mu?
Yeterli. Öyle mi diyorsun? Ne yapacak? Bak emekliler burada işte. Emeklilerin eline geçen para iyi ama torunları alması.
Bu millet hak. Bu millet hak ediyor da onun için. Yani ben de emekliyim. Sürünsün, diyecek bir şey bulamıyorum. Bu emekli getirdi bu milleti. Emekler çekiyor. Çekmeden muhtaç.
Bu enflasyonda yani çok az. Asgari ücrete ne verdilerse bunun aynısı olması gerekirdi.